Kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında tavuklu patates yapacağım. Tavuklarımı boşaltıyorum. Patateslerimi de ilave ediyorum. Yeşil biber, kırmızı kapya biberimi ilave ediyorum. Bir tane soğanım var. 2 diş sarımsağım var. Onları da ilave ediyorum. Tuzum, kimyonum, kırmızı biberim, karabiberim ve dağ kekiğim var. Onları da ilave ediyorum. Salçam, yağ, onları da karıştırdım. Onları da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, hepsini birbirine girecek şekilde iyice karıştırıyorum. Tereyağımı ilave ediyorum üzerine. Sıcak suyumu ilave ediyorum. Suda ıslattığım yağlı kağıdımı üzerine seriyorum. Ve fırına götürüyorum. Evet, fırına verdim. Yemeğimi fırına verdim. 250 derecede pişirmeye bırakıyorum. Yemeğim pişti. Fırından çıkardım. Çok güzel olmuş. Sunuma hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim.